Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İlk videomuzda bizi gördüğünüzde Viyana'dan İzmir'e geliyorduk ama ani bir kararla İzmir'den İstanbul'a gelmeye karar verdik. Ve Nişantaşı'ndayız bugün. Spontane gezeceğiz arkadaşımla birlikte. Arkadaşım Pelin bize yol gösterecek. Çok spontane bir gün olacak dediğim gibi. O yüzden bizi neler beklediğini hiç bilmiyorum. Genelde video başlarında hep böyle söylüyorum ama bakalım. Ama sizi götürmek istediğim bir yer var. Hepimizin çok severek izlediği bir dizinin kim yapıldığı yer değil aslında. O platoda çekiliyordu. Sadece dışını gösterdikleri bir binaya gideceğiz.
Aynen.
Çoğunuz zaten biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için. Ben hala izlediğim için Avrupa Yakası Fan Club. Sokak gerçekten çok güzel. O yüzden giderken size de göstermek istedim. Çekeyim, çok güzel görünüyor.
Biraz hatırlarsın.
Ne o?
Aşağı.
Nişantaşı'nda böyle sokaklar var mıydı? Şimdi ben bunun arkasına müzik koyabilir miyim bilmiyorum telif hakkından dolayı ama bence söyleyebilirim.
Bence koyarsın.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan. Bursa'nın biraz yukarısı. Hepimizin küçüklüğünden bir parça olan dizinin binasına geldik. Önünden geçtik. Biz konumla geldik.
Ya arada
Şimdi
Zoya House'a gidiyoruz.
Zoya House'a gidiyoruz. Asıl bu mekanlar Selin'in mekanları. O bize yazıyor. Biz geziyoruz.
6-700 geldi.
Selin'e de buradan öpücükler. Şimdi yine bir ara sokaktan iniyoruz. Bu arada ben buraya çok fazla gelmediğim için en son sizde gelmiştim yine.
Evet, biz de Kars'ın çocuğu olduğumuz için. <laughs>
Evet, biz Anadolu <laughs> yakası çocuğuyuz. Şimdi buradan dümdüz mü gidiyoruz?
Hı hı.
Sonra sol döneceğiz galiba.
Hatırlıyorsan bir öncekinde bu yolun sonunda oturmuştuk.
Ne caddesi burası? Evet evet. Aa şey o zaman Abdiipekci mi burası?
Tam evet orasıymış.
Yani bir Avrupa yakası insanı olmayabiliriz ama.
Tam burası diyemiyorum işte o yüzden.
<laughs> O yüzden biz de görür görmez okuyoruz yani sonuçta. Şöyle apartmanlarını çok seviyorum ama. Evet. Şimdi Zoya House'a oturacağız.
Şimdi tekrar yürüyoruz. Pelin bizi götürüyor bakalım. Bu arada Cities Nişantaşı'nın oradayız. Etrafı biraz size göstereyim. Çok güzel süslemeler var.
İstediğinde muhtemelen yarısı.
Evet, Nişantaşı'nın ünlülerinden Alina Boz ve neydi o evlendiği adamın adı? Size burada bir magazin değeri taşıyan video çekiyorum şu an. Ama son dakika gördüğümüz için çok da yüzleri gözükmedi. Hemen onları görmüşken şöyle magazin dedikodusu yaptık.
Magazincilerin peşinden mi gitsek?
Evet, magazincilerin peşinden gitseydik keşke.
Dedikodu orada.
Dedikodu
Dedikodu orada.
güzel ya. Bu zamanlar burada olmak da güzel aslında.
Evet.
Yani tabii bir bizim orası kadar değil ama ben
Ama şu an çok hava yani yılbaşı havası gibi değil. Biraz daha güneşli ya.
şu binaları çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Güneşli yaz mı?
Evet.
<laughs> Yaz deyince boynumdaki atkı ve ben.
Şu an benim incecik ceketim.
Ama bu arada bizim oraya göre hava sıcak. Yani ben üşüyorum. Niye bilmiyorum yani.
Sen İzmir'den geldin çünkü.
Herhalde evet, ben bir hava dumuru oldum.
Sıcak, soğuk dengesizliği yaşadım.
Viyana'dan sonra İzmir, İzmir'den sonra burası böyle bir... İzmir'e ilk indiğimizde çok sıcak gelmişti.
Tabii.
Sonra oranın havasına alışınca buraya geldiğimizde
Burası soğuk geldi.
evet, burası soğuk geldi.
Ama şu an çok iyi hava yani. Hani ince bir ceketle gezebiliyorum.
2024 diyor.
Çocuk.
2024'ten beklentilerin ne? <laughs> Ne oldu?
Happy New Year dedim çocuk böyle.
Çocuk. <laughs> Şey sandı beni herhalde.
Ne diyor bu?
Tiki. Tiki.
Ne diyor bu? Neyin Happy New Year'ı?
Tiki YouTuber.
Yılbaşından beklentim?
Evet. Yok. <laughs>
Yok, aynen öyle. Yok, neden yok? Her beklentiye girdiğimde
Buraya bipleyeceğim.
blur at. Bir.
Çalıştığımız bir yer vardı ismi lazım diye biliyorsun değil mi? Bana bile blur attırıyorlardı montajda.
Ha, evet. Neyse ki ben bile öğrendim.
Biz Pelin'le Müge Anlı'da çalışıyorduk arkadaşlar. Bunda böyle bir tüyo olarak. O yüzden bayağı anılarımız var yani bu konu hakkında. Ama onları konuşmuyoruz.
Neydi?
Nereye?
Şu öbür tarafa.
Gidelim. Sen yönlendirebilirsin.
Şuradan karşıya geçelim.
Kokina. Alıyor musun Kokina eve?
Almıyorum. Ben öyle şeylere inanmıyorum.
Ha, görseli güzel.
Selin alıyor.
Selin'in çok dedikodusunu yaptık bugün bak bu videoda.
Selin sever öyle şeyleri.
Keşke gelseydi.
Onun işleri var. Şu biletini de çekmem lazım. Türkiye'nin bir gerçeği bu.
Yılbaşı bileti.
Evet.
Ama artık oynamıyordur ya insanlar.
Hayır, herkes cayır cayır alıyor valla.
Oynuyorlar mı? Kim alıyor ya? Kim alıyor? <laughs> Bunu alan kim arkadaşlar?
Canseli birazdan alıyormuş.
Evet, süslemeler çok hoşuma gidiyor.
Tamam.
Burası da çikolatacı gibi ama.
Koşarak.
City.
Meşhur Cities. Şimdi sen yılbaşına Kıbrıs'a gidiyorsun.
Buralarda müzik koyarım.
Bir de orada bir çekim.
İşte otel ne dediler dedim, o ne be? Öyle. Baktıkları zaman da çok şey.
Açamadım.
Biz yine bir yere girdik, çok güzeldi. Hatta biraz onu paylaşabileceğiz. Çünkü bizi yine çıkarttılar. Çıkartmadılar aslında. Video çekmek yasak dediler.
Video çekmeyin dediler.
Bize teşekkür ettik. Dükkanınız çok güzel, video çekmek istiyoruz dedik. Ama teşekkürler dediler.
Teşekkürler dediler.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz Pelin?
Cup of Joy.
Ney?
Cup of Joy.
Ney?
Of Joy.
Cup of Joy. Orada bir çay içeceğiz. Çünkü Alpay'ı beklememiz gerekiyor. Sonra da oradan Zorlu'ya geçip yemek yiyeceğiz. Bakalım buradan nasıl geçeceğiz?
Işıklarıyla burası nasıl?
Evet. <clears throat> Burası çok tatlı bir yer. Baksana, buradan daha önce hiç geçmemiştim bu arada.
Ben seneler önce gelmiştim.
Dediğimiz gibi videonun başında da dediğimiz gibi biz Anadolu yakasıcıyız yani. Anadolu yakasıcıyız. Yalnız.
Giriş var çünkü.
Var mı?
Evet. Ben dolandık acaba.
Bilmiyorum.
Şurada merdiven gibi bir şey var bence.
Varmış varmış. Şuradan aşağı inelim. Aa, şeye geldik yine, Abdi İpekçi'nin oraya geldik.
Evet. O sokağın sonuna doğru geldik şu an.
Güzel eski.
Koşarak <laughs> koşarak
Aa, burası çok güzelmiş.
canım oluyor.
Tabii ki de tüm konuştuklarımızı paylaşacağım arkadaşlar.
Tabii.
Pelin öyle dedi. Her şeyi paylaş dedi. Her konuştuğum şeyi koy oraya dedi.
Full reklam yaptık yalnız. Değil mi? Sen bana bakıyorsun diye umuyorum. <laughs> Düşerken izleyebilirim.
Üstüne gülebilirim bile.
Şimdi Zorlu'ya geldik. Zorlu'da yemek yiyeceğiz. Alpay buraya gelecek. Onu bulmaya çalışıyoruz. Aa, burada bu arada Christmas Mark var. Size buradaki Christmas Mark'ı çekeyim. İlk videomdaki Christmas Mark'tan ne kadar farklı görelim. Böyle takılar var burada da.
With letters.
Şöyle devam ediyor bayağı. Gel onlara bakalım.
Burası çok doğru.
Çocuk ne nasıl bir beklenti içine girdi bilmiyorum.
Yani hafta sonları gelseniz şöyle şu tarafta park var.
Çok güzel.
Hafta sonları da eğlenceleri oluyor. 3 saatte bir gösteri.
Şimdi kulak misafiri oldum. Burada 3 saatte bir hafta sonları eğlenceler oluyormuş.
Vallahi vallahi diyorum. Belki bir şey yapmak istiyorum. Dedim bir şey mi istiyorsun?
Baksana ne kadar güzel görünüyor. Kimleri görüyorum? Aranan kan bulundu. Ama alıştın Pelin. Alıştın. Alıştın ama bak son.
Ay çok güzel görünüyor.
Mekanlar falan filan, kafeler çok güzel yani.
Çikolataları da çekelim.
Bir şey diyeceğim, her yerde değil mi?
Bak
Vallahi ya çok sevindim gerçekten.
Merhaba, rezervasyonumuz vardı saat 8'de. Evet. Biraz kameraya çok bakmadan deyince bir saniye sonra ben.
Saniyesinde ama demin de fotoğraf.
Hı. Bak bu bebek
Kaç izlenmiş?
gezdirmeye başladı ve şey. Düşün çocuk hani.